Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere, sizlerle birlikte Skyblock'un ikinci bölümünü çekiyorum. Niye bu kadar yüksektesin derseniz otuz blok yukarıdayım. Niye diye sorarsanız ee, dediğim gibi canavarlar burada. Sonra bana bir sürü item verecekler de çok fazla yukarıdayım. Şimdi aşağı atlayacağım. Bu arada arkadaşlar siz de hala videomu like atmadıysanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğlenceli içerikler çekiyorum. Minecraft videoları çekiyorum. Ee, şey, bu arada dediğim gibi asla açmadım hileyi. Şuradaki iki tane ağaç görüyorsunuz gördüğünüz gibi. Oradaki ağaçlardan biriktirdim. Sınırsız su kaynağı yaptım. Başka da bir şey yapmadım. Şimdi atlıyorum. Hadi be. İtemlerimin içerisi gitmemiştir umarım. Evet. İtemlerim. Kovayı nasıl yaptın diye sorarsanız zaten kova şeyin içindeydi. Şeyin içindeydi, ben yapmadım. Yukarıda koyacaktım bir şey ya. Ha, niye çıkmıyor? Şöyle dört blok çıkacağım. Ha, şunu da. Şunu da getireceğim. Sen, ben senin üzerine atlayayım. En fazla hangi bloğa bakabiliyorum? Şu bloğa kadar. Şimdi şunları da yükselt. Şunu kır. Burada artık Creeper mı doğar, ne doğar hiçbir fikrim yok. Hepsi burada doğacak çünkü yukarıda ve kapalı bir alan yapacağım. Bildiğiniz gibi zaten. O ses neydi? Ben şuraya atlayabileceğim mi? Olmadı. Ne uğraşacağım. Şuradan çıkar. Suyumu geri alayım. Neyse ben yapayım, buraya geleyim. Ses çıkarma. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aşağıda zaten birkaçı doğmuş. otuz yaptınız benim yaptığım gibi. Bundan sonra elinize yine alacaksınız. Buradan sekiz tane sayısa gideceksiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Böyle. Bütün odunlarım gidiyor ama. Buna bayağı bir kazanç elde edeceğiz. Şöyle. Sen şuradan git. Oo, tam altmış dörtlük oldu biliyor musunuz? Buraya böyle sekizlik sekizlik yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Allah, sekiz koymadım.
Allah düşüyordum bir. Vermeye gerek yok burada. Sen önemlisini de alamam ki. Buralara sekizşer yapıyoruz böyle. Yapınca geleyim. Arkadaşlar buraları da yaptım. Buradan sonra hayır. Allah belanı versin. Elime, eline nasıl blok aldın sen? Ya her şeyim gitti. Her şeyim gitti. Her şeyim gitti ya. Her şeyim gitti. Her şeyim gitti. Gitti gitti gitti. Ben bir daha toplayıp geleyim en iyisi. Her şeyi toplayacağım. En az sabaha kadar dolar anca. Evet arkadaşlar geldim. Anca bu kadar. Bir stek ve şey. Bu ağaçları daha yeni topladım. Her şeyi vermiş. İkil. Seni bir daha toplayacağım. Kova bir tane kalsın. Bir son kaldı. Sonuncu kova. Bir tane. Bunu da böyle buraya çıka çıka tırmanatacağız. Bak güzel suya tıktık. Allah tak. Ne suyu alamıyoruz mu? Aa, in aşağı. Hadi baga mı girdi su? Su baga. Böyle de gideceğiz. İyi yöntem. Aha bana. Aa yukarıda bir tane şey doğmuş. Hii, ben senin ağzını kırayım işte. Allah belanı seni. Lan. Lan. Değil. Tamam, küçük zombilerden korksaydık. Ben senin. Sen nesin ki? Sen kim? Sen kim de? Sen kimsin de Pro Gamer ailesine vurursun sürekli? Ta Sen elime geçeceğim. Şu an hadi bakalım. Bak. Çocuk manyak ya, manyak. Yukarıda dediğim gibi işte aşağı düşüyor. Tabii su aşağı düşüyor. Hadi. Dolsana sen de ya. Çok yavaş doluyor. Ben yukarıyı tamamlayıp geleyim en iyisi. Hayır, düşürme beni. Nereye gittin lan? Aşağı mı düştün? Aşağı düştü galiba. Neyse biz yukarıya çıkalım diyeceğim de. Oha, yeni sınırsız su kaynağı yeri. Yukarıda kim bilir daha ne kadar canlıyla karşılaşacağım. Tamam, bu da burada kalsın şimdilik. En üstte çıkmanın tek yolu diyecektim ha, tamamdır. Kimse olmasın da. Ben şu suyu alayım. Neden ben? Neden şimdi? Şimdi yapacağımız şey şu. Şöyle anca yeter ya. Bunların üstlerini falan kapayacağım. Şura var ya, buraları şuraya kadar, buradan da şuraya kadar komple kapatacağız. Komple. Ama ondan önce şuralara şey yapacağız. Ay, buralardan sonra yapacaktım. Unutmuşum ya ben. Bayağı unutmuşum. Şunun üstünden yapalım. Buralara bunu çekiyoruz ilk önce. Çekelim, çekiyoruz, çekiyoruz. Dön. Hepsine çekelim, ondan sonra ben bum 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 hepsini yapayım tek tek. Oraya konulmayacak. Baltamız yanımızda. Böyle. Böyle koyacağız. Böyle yavaş yavaş, dikkatli dikkatli koyacağız. Koyduktan sonra hii, bir tanesini boş harcadık. Neyse. Şöyle bum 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 bum. Hepsini dönüştüreceğim. Belki bir altmış dörtlük olur. Oo, tam bir altmış dörtlük oldu. Bundan sonrası. Aa, büyümüş mü? Büyümemiş. Bayağı bir ağaç kestim diyecektim, az kalsın düşüyor. Boşuna odunumu yemekten başka şeyin yok ya. Böyle. Ne oldu şimdi? Yaptım, ne oldu şimdi?
Neyse en azından buraları kaplayabildik. Video dokuz on dakika. Tam on dakikadayız. Neyse bundan sonra ben ne yapacağınızı söyleyeyim. Sonra kendim yapıp geleyim. Şimdi şu iki yana, taraftaki iki yana suları boşaltacağız. Boşalttıktan sonra ilk önce şuraları dolduracağız. Doldurduktan sonra yukarısını falan kapatacağım. Kapattıktan sonra işte şuralara su kovalarını koyacağım. Su koyacağım. Ondan sonra da geleceğim. Boom. Hadi ben geleceğim. Arkadaşlar sonuncu odunlarım. Ay bitmedi ya. Bir saattir uğraşıyorum. Allah. Bir saattir buna uğraşıyorum. Bir saattir. Sırf sizin için. Ah yetmedi. Nasıl yapacağız ya? İki saat bir de gidip odun toplayacağım. O zamana kadar burada yaratık doğmuş olur. Gidip hemen hemen geleceğim. Umarım aşağıda bir şey yoktur. Sesim bu. Şimdi ben gelene kadar yetişmeleri için <clears throat> bir şey oldu. Hadi bir tane ver. Çabuk mu? <clears throat> Neyse ben de şuradaki ayranımla üç tane ayran vermişti bana. Onunla bir tane daha şey yapacağım. Kova. Hmm, mazi. Hiç çıkmadı. Çıktıysa da aşağı düşmüştür. Aha verdi. Tamamdır, sen burada dur. Hadi bir tane daha var. Bu kadar mı? Aha, sakın. Allah kaçırmayayım da. Tamamdır. Bunu da ektik. Ben şimdiden büyük.
Büyü. Tek de büyü. Ya küçücük ağaç verdi. Tek de büyü. Çüş. Ne kadar verdik? Neyse. Bunu lazım. O yüzden. Şimdi ben bunları tamamen kırmadan biraz şey toplamam lazım. Akşam oluyor. Hadi. Bunu arda arda veriyor. Hadi bu arda arda. Az daha ver. Aha bana şey vermiyor. Tamam. Şuraya inip kazacağım. Yok vermiyor. Lan. Hadi altı. Lan. Ha. Tamamdır. Şimdi buradan bir tane bir tane daha. Elim şu an çok feci uyuyor. Bakalım. Hadi bir bayağı dondu şu an. Lan. Altı tane var burada. Bir tanesini yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Hemen yapayım. Şurayı büyüteceğim. Oo, bayağı bir dondu ya. Bunu başlatınca benim oyunum donuyor. Niye olduğunu anlamadım. Bu kadar mı şey? Bir blok daha. Şuraya bir tane koy. Kadar anca. Birisi de şey yapıyor. Ya akşam ya. Yaratıklar gelecek ya. Ben daha evimi bile yapamadım. Ben aslında çok kötü şeylere taktım da kafayı. Neyse ben yapıp on beş dakika. İlk bölümden ikinci dakika geçtik ya. Neyse ben hepsini yapayım öyle geleyim ya. Arkadaşlar bitirdim. Şu anda yığınıyla şeyler doluyor buraya. Arkadaşlar şunları bulmak için yukarı çıkmıştım. Bu var mı? Bunun için yukarı... Hayır. Buraya gelmiş Enderman. Bunları bulmak için yukarı çıktım. Orada büyük bir zombi vardı. Az kalsın ölüyor. Bakalım sandıklarımıza işe yarıyor mu? O sandığı buldum. Şu anlık bir şey yok. Hey. Sakın beyinsiz şey.
Hii. Allah. Niye chestlere dolmuyor? Şey yap. Evet. Ne oldu şimdi? Hayır. Şunu bir kıracağım. Geri koy. Aa. İki. Allah korktu. O zaman bunların altına koy. Şunları vereyim. Size şöyle bir şey göstereceğim. Yarım basamağınız var ya. Üzerine çıkın. Niye olmadı? Hayır. Kendim topla. Hayır. Allah gözüne yanlışlıkla. Çekil bir şuradan ya. Kırkalık. Senden kas. Hadi. Bundan hızlı gelecek. Hadi bakayım. Güzel geliyor bu sefer. Neyse. Ben hemen sorunu bulup geleyim. Arkadaşlar sorunu buldum. Bu sürümde yanına koyunca vermiyor, altına koyunca veriyor. Hiçbir anlamadığım bir şekilde. O yüzden altına koydum. Bakalım işe yaramış mı? Yaramış. İplerimiz var. Oklarımız var. Bir de barutlarımız var. Diğer sandığa ne düşmüş? Onda hiçbir şey düşmemiş. Aşağı doğru düşüyorlar. Ben de alacağım. Şimdi bir tane yatak yapmaya çalışacağım. Hayır, şu anda yün yapamaz mıyım? Yün. Yün yapılmıyor mu şu an? Yün neden yapılıyor ki? Yün hangi yerde bulunuyordu? Burada. Ay, beyaz yün. Ha, dört taneli mi? Ee, sen bir ben geçeyim canım. Burada şey var. Burada hiçbir şey yok. Vay canına. Ben böyle geliştiririm ya. Burada bekliyorum ama. Öldüreceğim.
Şimdi büyük bir başarı yapacağım. Ha, yemeğim yokmuş, tamam. O zaman bulaşmam. Hmm. Ne yapsam? Ha, ölüyor. Hmm. Karpuza ekeceğim. Biraz karpuz yiyeyim. En iyisi. Üç tane yiyeceğim. Ya da bunu da yiyeceğim. Şimdi sen bittin oğlum. Şuraya neler düştü? Hala altı tane bu. Hep şey veriyorsunuz. Sen nasıl atladın lan? Niye kimse düşmüyor? Hadi gelin. Kimse düşmüyor. Neyse ben bunu sonra hallederim. Neyse arkadaşlar, bu videomda bu kadar olsun. Bu videoma like atıp abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Ben burayı biraz geliştiririm videoyu kapatınca. Sonra üçüncü bölüm gelir. Ha, düştü. Verdin mi? Vermedi. Diğer sandığa geldi demek. Ama hiçbir şey mi vermiyorsunuz? Neyse hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.